Vpntime Technology olarak proje sorumlumuz Ömer Yorukoğlu bizlerle birlikte. Ömer Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de, teşekkür ediyoruz. Fuar ile alakalı görüşlerinizi biraz alabilir miyiz? İlgi çeken standlardan bir tanesiyiz.
Gerçekten e, çok güzel bir fuar. Yani özellikle pandemiden sonra bu kadar güzel, bu kadar aktif ve fazla katılımcının olması gerçekten bizim için önemli.
Vpntime teknolojileri olarak neler yapıyoruz peki sektörde?
Biz Vpntime Technology olarak siber güvenlik alanlarında, veri analizi ve veri güvenliği alanlarında hizmet veren bir bilişim firmasıyız. Aktif olarak yeni nesil teknolojilere ve siber güvenlik çözümlerine de yatırım sağlayan bir firmayız diyebilirim.
Çok güzel. Peki hizmetlerimizi sağlarken bu alanda satış sonrası desteklerimizde ne gibi çalışmalarımız oluyor?
Satış sonrası destek konusunda biz oldukça teknik ekibimizle beraber yürütüyoruz bu süreci. Şöyle söyleyeyim, dışarıdan herhangi bir firmayla çalıştığınızda ya da şu an sektörün en büyük problemlerinden bir tanesi hızlı destek sorunu. Hızlı destek almak gerçekten bütün firmalar için, iş sürekliliği için oldukça önemli. Biz hızlı destek sağlıyoruz. Sebebi de şu, eğer aldığınız ya da verdiğiniz hizmetten sonra hızlı bir destek sağladığınızda bu son kullanıcı için oldukça önemli bir durum. Dolayısıyla attığınız veya herhangi bir soruna karşı bir e-mail aldığımızda bunu iki saat içerisinde hızlıca yanıtlıyoruz, çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu konuda da ekibimiz sürekli olarak çalışıyor.
Kesin. Peki buradan izleyenlerimize son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir?
Bizler Vpntime Technology olarak siber güvenlik alanlarında çözümler üretiyoruz. Bizler yedekleme e, ürünümüzle beraber aslında sektöre yeni bir ürün tanıtmış oluyoruz. Bu yeni ürünümüz ne yapıyor? Yedekleme ve kurtarma konusunda hizmet veriyor. Yedekleme kurtarma ürünümüz Vinchin Backup Recovery. Zaten biz fuara Vinchin Backup Recovery'yi tanıtmak için geldik. Gerçekten de fuar süreci boyunca birçok ilgi ve alaka görüyoruz. Ürünümüzden kısaca ben bahsetmek istiyorum. Vinchin Backup Recovery Çin merkezli ürün. Ve bu ürünle beraber aslında biz müşterilere firmada rekabet edebilen, uygun çözümler sunan bir yedekleme ürünüyle rekabet yasasına bu piyasaya girmiş bulunduk. En dikkat çekici özelliklerimizden bahsetmek istiyorum. on sanallaştırma platformunu tek çözümde yedekliyor. Kullanım paneliyle beraber karmaşadan kurtuluyorsunuz ve tek kullanım paneliyle, kolay ekran konsoluyla çok güzel çözümler üretebiliyorsunuz. Bunun dışında altı nokta beş versiyonumuzla beraber multi-tenancy özelliğimiz geliyor. Multi-tenancy özelliğimizle sizler sadece bunu kiralamakla veya satın almakla kalmıyorsunuz. Kendi müşteri ağınızda işinizi genişletebiliyorsunuz ve onlara depolama alanları verebiliyorsunuz, kiralayabiliyorsunuz.
Türkiye e, S üç Cloud e, Data Center'larımızda biz bu verileri saklıyoruz. Dolayısıyla tüm süreç K V K K uyumuyla beraber gidiyor. Buradan e, bu videoyu izleyen bütün izleyicilere, fuara katılan katılımcılara, müşterilerimize, iş ortaklarımıza, ürünle ilgilenen, ilgilenmeyen herkese çok teşekkür ediyorum.